Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft PE oynayacağız. Oyuna giriyoruz. Her zamanki gibi kardeşciğizim çekiyor videoyu. İyi kardeşim benim. Ha işte mağaradan mı ne çıktıydık? 15. Ha, buradan şu şekilde ilerliyoruz. Karanlık oldu değil mi? Dürteceksin bak. Evet bana. Demir mi gördüm ben orada? Doğru. Karanlık olabilir arkadaşlar. Görünmüyor mu hiçbir şey? Şimdi 14'te söylersin. 12'de bitirirsen seni var ya burada. Çok kötü döverim. Geçen bölümü 12'de bitirdi. Ne öksürüyorsun lan? Özürlü. Ben buradan çıktıydım hatırladığım kadarıyla. Karanlık olduğunu ben de biliyorum canım. Ha, pardon pardon, bir şey unuttum arkadaşlar. Bu hep karanlık diyecek yoksa. Bakın şimdi. Evet olması gerekiyor. Şuradan çıktıydık evet. Çok sade bir yerdi burası. Çok sade bir maden. Gece oluyor. Ayarlı. Difficulty kaçtı? Sıfırdan sıkıntı. İstediği kadar gece olsun. Çok bir şey yok. Biz maden işine giriyorduk en son. Siz de büyüyün oğullarım, tamam mı? Şimdi ne yapalım? 16 demir var. Pişirelim. Şuraya şunları yığalım. Sonra da buraya şunları koyduğumuzda çok yaşa.
Şunu alalım. Buraya koyalım. Sonra da şuradan devam edecektik. Şuraya gereksizleri koyalım sandığa. Hatta şu anlık hepsini koyalım. Torç mecburen lazım olacak. Bir şey unuttum videonun başlarında, o yüzden parlak değildi. O konuda kusura bakmayın. Parlaklığı süper yaptım şu anda.
Şarj biter.
Şu anda şunları da atalım, şunu da atalım. Şu anda tamamız. Alacak eşyalarımız var tabii ki de. 2, 3, 4, 4 tane bunu alalım. Bir miktar da taş alalım. Ha. Şunu alalım. Yedekte dursun. Şunlar da yedekte dursun birkaç tanesi. Sonra Müslümanın Türk dediği yere. Doldur doldur. Şuna gel. 14'te söylersin ya. Daha 4. Aa, sıkıntı yaratmayacak gibi. Bugün mü hapşırasın geliyor senin? Zevk için. Şunu alalım. Bir şunu alalım. Tamam. Ha, torç almayı unutmayalım tabii ki de. Emin misin? Yani karanlık olamaz hala. Karanlık mı hala? Ne? Biz mi görünüyoruz? Ekran gözüküyor mu? Sen gözüküyor musun? Tamam o zaman. Ben gözüksem sıkıntı yaratmayacak zaten. Vlog yapacağım yakında. Vlog. Allah billahi ben bir şey yapmamışım. Ulan Kürtler.
Karanlık. Ha, demir mi gördüm lan? Demir. Sen sürekli ekrana bak ve kendini sarsma. Ekranı bazen sarsınca kötü oluyor. Efendim anne. İçeceğim şimdi. Bir dakika.
İçecek şimdi.
Videoyu mahvetti ya neredeyse ama durdurma. Evet arkadaşlar. Annemden hap uyarısı. Buradan inmek için yürek ister. Boş verin. Neresi karanlık diyorsun? Demir. Bana yaklaşma. Ekranı aşağı olsun. Gerileştir. Geri yap ekranı. Biraz ileri. Biraz ileri. Ama böyle iyi. Ben biraz anlayamıyorum. Kömürler iyidir. Görüntü karanlık mı? Hayır. Oynayacaksın, hak edeceksin. Bir de güzel olmazsa oynamayacaksın. 13 olsun, 12 de söyle bana. Demir. İyi güzel demir çıkıyor. Madenleri bol koymuşlar galiba PE'de. Yukarı çıkalım. Şuradan mı düştük biz? Evet. Yukarıdayız. Şimdi madenden indiğimiz yeri nereden bulacağız? Ben buralara geldiydim. Burası ters yön.
8 tane demir daha pişirelim, yapalım bir şeyler. Hala karanlık olamaz. Hala şimdi.
Hala
Ha, şuradaydı bizim indiğimiz yer. Şuralardaydı. Eğer evi kaybettiysek sizi döveceğim. Diğer videoya araştıracağız o zaman ya. Yapacak bir şey yok. Da. Niye nerede ya? Evi bulamıyoruz. Bazen çok sessiz olabiliyorum. Şu kardeşimle oynayabilsek içim yanmayacak da. Minecraft PE daha yeni çıkmış sürümü var. O da hile sayılır neredeyse. Onu oynayacağız kardeşimle, mecburen video çekeceğiz. Ama videoyu nasıl çekeceğiz? İşte videoyu kim çekecek? 3 kişi olmamız lazım.
3.
3 kişi olmamız lazım.
İrem.
Ne İrem'e ya? Hala ne takmışsın İrem'e?
İrem gelsin.
Boş versene sen o işleri ya.
Kim olabilir ya?
Sus artık.
Teşekkür.
Sus dedim.
Abi bir şey söyle.
Söyleyemezsin. Videodan sonra söylersin her şeyi. Biz evi bulamadık arkadaşlar. Fail video. Anda bulduk. Eve çıkalım. Demirleri ocağımıza koyalım. Videoyu bitirelim. Çıkıyorum yukarı. Karanlıktır biliyorum. Sen yaklaştır bakayım sen ya. Biraz uzaklaştır. Tamam. Şunları ocağa atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Güle güle.
Bay bay.